Çevremizde her saniye yaşanan mucizeler. Yeryüzündeki yaşamın ana enerji kaynağı güneştir. Ancak insanlar ve hayvanlar güneş enerjisini doğrudan kullanamazlar. Çünkü bünyelerinde bu enerjiyi olduğu gibi kullanabilecekleri sistemler yoktur. Ancak bu aşamada mucizevi bir sistemle birlikte bitkiler devreye girer bitkiler kendi içinde inanılmaz bir enerji dönüşüm merkezi kurarak güneş enerjisini kimyasal enerjiye çevirirler. Hücrelerimiz tarafından kullanılan enerji ham maddelerinin tümü, gerçekte bitkiler aracılığıyla bize taşınan güneş enerjisidir. Örneğin, bir şey içerken aslında güneş enerjisi yudumlarız. Ya da kaslarımızdaki kuvvet gerçekte güneş enerjisinin farklı formundan başka bir şey değildir. Bitkiler, güneş enerjisini bizim için karmaşık işlemler yaparak bünyelerindeki moleküllere depolamışlardır. Zehirli bir gaz olan karbondioksit gazını da kullanarak insanın ihtiyacı olan enerjiyi sağlayan besin üretirler. Bu çok özel işlemlerin formülü yapılarında saklıdır. Bu işlemlerin tümüne birden fotosentez denir. Fotosentez olayının devamı için bu olayın her basamağında ayrı bir enzimin görev alması gerekir. Gerçekten de ayrı ayrı uzmanlık alanları olan birçok enzim hücre içinde bir araya gelir. Güneş enerjisinin besinlere depo edilme olayının tam ve eksiksiz bir şekilde gerçekleşmesini sağlarlar. Bitki hücresinin böyle bir çalışma içine girmesinin tek sebebi güneş enerjisini canlı hücrelerinin kullanabileceği hale getirmektir. Hala tam olarak bilinmeyen binlerce kimyasal işlem neticesinde güneş enerjisi bitkide başlayıp canlı hücrelerinde son bulan bu yolculuğunu tamamlamış olur. Bu yolculuk esnasında güneş enerjisi pek çok farklı şekle girmiş ve sonunda insanın kaslarına, kalbine, böbreklerine hatta gözlerine kadar işleyen bir canlılık kaynağı haline dönüşmüştür. Üzerine bastığımız çimlerin, Yanlarından geçtiğimiz ağaçların derinliklerinde gerçekleşen bu kimyasal reaksiyon, yaşamın temel şartlarından biridir ve henüz hiçbir laboratuvarda tam olarak taklit edilememiştir. Allah, insanların akıllarının ve güçlerinin yetmeyeceği komplekslikteki bu kusursuz düzenle insanlara olan sonsuz merhametini göstermektedir. İnsanın rahatı, iyiliği, sağlığı, en önemlisi de yaşamı için her şey kusursuzca yaratılmaktadır. Rabbimizin nimeti sayesinde bu sistem hiç kesintiye uğramaksızın her an devam etmektedir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Ölü toprak kendileri için bir ayettir. Biz onu dirilttik, ondan taneler çıkarttık, böylelikle ondan yemektedirler. Biz orada hurmalıklardan ve üzüm bağlarından bahçeler kıldık ve içlerinde pınarlar fışkırttık. Onun ürünlerinden ve kendi ellerinin yaptıklarından yemeleri için. Yine de şükretmiyorlar mı?